Efendim merhabalar, sevgiler, hürmetler. Bendeniz malum haliniz Cevat Cırcır. Hepinizin yakinen takip ettiği medyalamanın en önde giden televizyon kanalı Yalak TV'de tekrar beraberiz efendim. Evet, yeni yalama, affedersin Sezgin, yalama dedim. Neyse ben de yeni yayın döneminde Yalak TV ve bendeniz Cevat Cırcır çok güzel yorumlarıyla, derin yorumlarıyla, yorumlarıyla tekrar birlikteyiz. Efendim bir husus var, ben de temas etmeden geçemeyeceğim. Ben bir tikim oluyor benim. Onu bazen atalım.
Çok sık yapmazsak.
Sık, ama sık yalamaz. Tamam, ben ona dikkat edeyim.
Tamam.
Evet efendim. İrfan nerede bizim İrfan?
İzinde abi.
İzinde mi? Yemedi değil mi? Yemedi. Yemedi. Yani iktidarı şey yapmak, desteklemek onun... Tamam, evet. Efendim şimdi yapımcı yönetmenim Sezgin'le beraber stüdyoda bu aşı karşıtlığına biz de temas edeceğiz. Evet, ben neyim Sezgin?
Aşı karşıtı.
Karşıtıyım. Ama neden karşıyım ben aşıya? Neden karşıyım? Bir Cevat Cırcır ve medyalamanın önde gelen bir yorumcusu olarak. Sevgili muhterem seyirciler, ben de sonuna kadar aşı karşıtıyım. Nedir bu? Nedir efendim? Benim şeyime çip takamazlar. Şimdi Sezgin soruyor bana. İzah edelim diyor. Seyirci tatmin olsun. Karşı olmak, yani nasıl karşı olabilirim ben? O kadar destekçiyim. Yani 128 milyar dolar nerede sorabilir miyim? Ah, ona karşı olamayacağım. Öyle değil mi? Efendim yapılan yolsuzluklar, talanlar, vurgunlar, onlara karşı olabilir miyim? Ah, karşı olamayacağım. Efendim medyaya baskılar yapılıyormuş, yalan. Onlara karşı durabilir, bir şey söyleyebilir miyim? Yalan. Sıkar yani. Dış politika, iç politika sıkıntı, diğer problemler, doğalgaza, elektriğe mütemadiyen gelen zamlar. Ben şimdi bunlara nasıl karşı olabilirim? <clears throat> En kolayı ne? Aşı karşıtıyız. Aşı karşıtıyız. Bakın efendim, ben aşı karşıtlığımı yaparak değerli muhteremlerime, büyüklerime destek çıkıyorum. Ne oldu? Birileri bağırdılar. Efendim aşı yok, aşı yok. Aşı geldi. Ama hala affedersiniz korkuyoruz, bu pandemi denen musibet devam ediyor. Şimdi aşı karşıtlığına ben de destek veriyorum ki bundan sonra kimse muhteremlerimizi suçlayamayacak. Özellikle o benim o güzel yüzlü, nur yüzlü Sağlık Bakanımı kimse suçlayamayacak. Adam ne yapsın? Aşı getirdim olmuyorsunuz diyor. Onun için aşı karşıtıyız işte. Aşıya karşıyız. Çünkü biz muhteremlerimizi seviyoruz. Yalak TV ve Cevat Cırcır olarak. Nasıl ikna oldunuz değil mi?
Ya Cevat abi ya.
Oğlum kesin yayını ya. Lan vallahi şimdi.
Abi dur.